Merhaba sevgili öğrencilerim. yedinci sınıf matematik uygulamaları dersi birinci dönem örnek ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımızda tam yirmi bir soru var. Her sorunun puan değeri beş, bir tane de joker sorumuz olacak. İstersen önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Aşağıdaki tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız diyor bize. Sevgili öğrenciler, iki tane işareti farklı olan sayıları topluyoruz. Yapmanız gereken işareti farklı olunca büyük sayıdan küçüğü çıkartırsın. dokuzdan dördü çıkarttım beş. Büyüğün işaretini kullanırsın, eksi beş. Burada da bir çıkarma işlemi var. Bakın bunu toplama işlemine çevirebilirim. İki tane eksi burayı artı yapar. Yani artı sekiz artı sekiz oldu. sekiz ile sekizi topla diyor bana, o da on altı sonucuna ulaştırır beni. iki numaralı sorumuz aşağıdaki tam sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini yapınız diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, çarpma ve bölme işlemlerinde şu var. Önce sayı belirle, sonra işareti belirle. Bir kere on bir ile dördün çarpımı kırk dört. Daha sonra işareti belirlemen gerekiyor. Birisi pozitif, birisi negatif olan sayıların çarpımı da bölümü de negatif olur. İşaretler farklıysa negatiftir, işaretler aynıysa yani eksi eksi ise artı olur. Artı artıysa o da artı olur. Ama önce artı sonra eksi gelirse eksi olur. Ya da önce eksi sonra artı, yani işaretleri farklı olursa yine eksi olur sevgili öğrencim. Burada baktığım zaman öncelikle işareti belirleyelim. Mesela negatif bir sayının negatif bir sayıya bölümü e, pozitiftir. Buraya hemen artı işaretini koydum. Daha sonra sayıyı bulalım. kırk beşi de beşe bölersem dokuz olur. Artı dokuz işlem sonucu. üç numaralı sorumuz aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Çocuklar, artı üçün üçüncü kuvveti baktığım zaman öncelikle işarete karar verelim. Burada pozitif bir sayının bütün kuvvetleri tek de olsa çift de olsa pozitif olur. üçü üç defa yazıp birbirleriyle çarpınca üç kere üç dokuz, dokuz kere üçten de yirmi yedi sonucuna ulaştım. Diğerinde eksi sekizin karesini diyor. Bakın eksi sekizi iki defa yazacağız ve birbirleriyle çarpacağız. İster ezberden git, ister yöntemle git. Bir kere eksi ile eksinin çarpımı artı olur. sekiz kere sekiz de altmış dört olur. Ya da negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olur da diyebilirsin. Bunlardan birisi altmış dört oldu. Diğeri de yirmi yedi oldu. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. yedi dört daha on birin bir elde var bir. altı iki sekiz bir elde dokuz. doksan bir doğru cevap D seçeneği.
dört numaralı sorumuz, televizyonda sunucu Kars'ın hava sıcaklığının sabah eksi bir derece olduğunu ve ilerleyen saatlerde on dört derece artarak günün en yüksek sıcaklığına ulaşacağını belirtti. Buna göre Kars'ta günün en yüksek hava sıcaklığı kaç derece olur diyor bize. Çocuklar hava sıcaklığı eksi bir dereceymiş, on dört derece artıyorsa ben bunu on dört ile toplamam gerekiyor. Baktığım zaman işareti farklı olan sayıları toplarken yapman gereken büyükten küçüğü çıkartırsın. İşareti farklıysa. on dörtten biri çıkarttım on üç. Büyüğün işaretini kullanırsın artı on üç. Doğru cevabım D seçeneği. beş numaralı sorumuz yirmi altı bölü dört rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Birkaç yöntemi var. İstersen bölmeyle yapabilirsin. İstersen paydayı burada yani dördü yirmi beş ile genişleterek de sonuca ulaşabilirsin. yirmi altıda dört altı kere var. altı tane dört yirmi dört eder. Çıkarttın iki. İşleme devam etmek için bir virgül bir sıfır yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi çıkarttım ve sıfırı buldum. altı buçuk tabii ki doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Çocuklar zaten bu rasyonel sayılarda paydalar eşit. O zaman şöyle yapalım. Artı ve eksi var toplama ve çıkarma işlemleri. Paydalar eşit olduğu için on biri direkt buraya yazalım. beş ile üçü topladın sekiz. Daha sonra çıkarma işlemi var, dikkat et oraya. sekizden de iki çıkartırsın altıyı bulursun. Doğru cevap D seçeneği. yedi numaralı soruda işlemin sonucunu istiyor bize. Rasyonel sayılarda toplama da çıkarma işlemi yaparken de sevgili öğrenciler paydaların eşit olmasına bizim dikkat etmemiz gerekiyor. üçü burada iki ile genişleterek altı yapabilirim. iki kere bir iki, iki kere üç altı olur. beş iki daha yedi, paydada bulunan altıyı da aynen yazarsan doğru cevaba ulaşırsın. Doğru cevabım C seçeneğidir. sekiz numaralı sorumuz bu çarpımın sonucu kaçtır? İki pozitif sayının çarpımı bir kere pozitiftir. Buraya hemen artı işaretini koydum. Çarpma işlemine başlamadan önce e, sayıları sadeleştirebilirsin. Üstteki bütün sayılarla alttaki bütün sayıları sadeleştirebilirsin ama yedi beş ile sadeleşmez, yedi üç ile sadeleşmez. dört üç ile sadeleşmez, dört beş ile sadeleşmez ise direkt çarpma işlemine geçelim. yedi kere dört yirmi sekiz, payların çarpımını paya yazıyorum. beş kere üç on beş, paydaların çarpımını da paydaya yazıyorum. Doğru cevabım C seçeneği. dokuz numaralı soruda bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Birisi negatif, birisi pozitif. Pozitifin önünde artı olmak zorunda değil sevgili öğrencim. Artı olmadığı zaman zaten onun pozitif olduğunu düşün. Öncelikle işarete karar verelim ya da şöyle yapalım. Birinci sayı aynen yazarım. Eksi bir bölü beşi aynen buraya yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. iki yukarıda bir aşağıda. Ters çeviriyorsun, bölmeyi de ters çeviriyorsun, çarpmaya dönüştürüyorsun. Birisi artı, birisi eksi olan sayının çarpımı eksi olur tabii ki. Negatif olur. iki kere bir iki, beş kere bir de beş eder. Eksi iki bölü beş. Seçenekler birbirine çok yakın. Eksilisi, artılısı, iki yukarıda, beş aşağıda. Kiminde beş yukarıda, iki aşağıda. Lütfen bu soruda yanılma.
İşleminin sonucu kaçtır diyor bize. Sevgili öğrenciler, burada bir bölü dördü parantez içerisine almış ve bunun karesini bulmamız isteniyor bizden. Oradaki kare hem paya hem paydaya aittir. Ya da şöyle de yapabilirsin. bir bölü dördü ben iki defa yazacağım. Birbirleriyle çarpacağım. bir kere bir bir. dört kere dört on altı. bir bölü on altı böyle bulabilirsin. Artı iki hem birin hem dördün karesidir. birin karesi bir eder. Yazıldı. dördün karesi on altı eder. Onu da yazarsam iki türlü de bir bölü on altıya ulaşabiliriz. Doğru cevabım D seçeneğidir. on bir numaralı sorumuzda eksi üç bölü dördün üçüncü kuvvetini istiyor bizden sevgili öğrenciler. Hemen yapalım. Yani diyor ki bana eksi üç bölü dördü üç defa yaz ve birbirleriyle çarp diyor bana. Tamam, o şekilde yapalım. Ee, eksi üç bölü dördü bu şekilde üç defa yazdım. Önce istersen işarete karar verelim. Bak, eksiyle buradaki eksi sayıyı çarpıyorsun, ne olur? Artı olur. Artıyla tekrar buradaki eksi sayıyı çarparsan eksi olur. İşarete karar verdik. Daha sonra da e, sayılara karar verelim. Payların çarpımını paya, paydanın çarpımını paydaya yazalım. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediyi paydaya yazdım. dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarparsam altmış dört. Eksi yirmi yedi bölü altmış dört doğru cevabım A seçeneğidir. on iki numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Çocuklar önce oradaki toplama ve parantez içerisindeki toplama ve çıkarma işlemlerini yapmam gerekiyor benim. Ben bir ile bir bölü ikiyi toplayacağım. Şöyle düşünebilirsin. Bunu bileşik kesre çeviriyor gibi yap. iki kere bir iki, üzerine de payı ekleyince ne oldu? üç oldu. Payda da bulunan ikiyi de aynen yerine yazdım. Diğer işlem için birden bu sefer bir bölü ikiyi çıkart diyor bana. Yine iki kere bir iki. Bu sefer toplama işlemi yapacağına çıkarma işlemi yapıyorsun. iki kere bir iki, bir çıkartırsam bir, payda da bulunan ikiyi de aynen yerine yazdım. Yani üç bölü ikiyi bizden burada bir bölü ikiye bölmemizi istiyor. Sevgili öğrenciler, bir bölme işlemini yaparken e, birinci kesi aynen yazarım. İkinciyi ters çeviririm. iki yukarıda, bir aşağıda ve bunları çarparım. Çarpmaya başlamadan önce istersen sadeleştirmeni yapabilirsin. İkiler birbirini götürdü. Yukarıda üç, aşağıda bir kaldı. üç bölü bir de zaten üçe eşittir. Doğru cevabım D seçeneği. on üç numaralı sorumuz yukarıdaki ifadenin en sade eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir? Benzer terimleri toplayacaksın burada. Sevgili öğrencim, iki a'nın üzerine beş tane a eklersem yedi tane a olur yazıldı. Artı üç ile eksi biri topluyorum. Nasıl? İşareti farklı olan sayıları toplarken büyükten küçüğü çıkartırım iki. üçten bir çıktı iki. Büyüğün işaretini kullanırım. O da artı iki. yedi a artı iki doğru cevap B seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz yukarıdaki ifadenin en sade eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Çocuklar toplama olunca ortada sıkıntı yok gibi ama burada eksi olunca öğrencilerimiz maalesef burada şaşırıyorlar. Eksi burada parantezin eksisidir. Yani hem iki y'nin hem de eksi onun eksisidir. Yani eksiyi burada iki y'nin üzerine getirdiğin zaman eksi iki y olur. Eksiyi sen burada eksi onun üzerine getirdiğin zaman iki tane eksi orayı ne yapar? Artı on eder. Bak ben sana şöyle bir şey yapayım. Baştaki beş y eksi üçü aynen yazdım. Sonra eksi iki y diyorum. Burası çok önemli. Eksi eksi onu artı on yapar sevgili öğrenciler. Eşittirimizi koyduk. Sonra benzer terimler arasında toplama yapalım. Biri beş y, biri eksi iki y. beş y'den iki y'yi çıkartırsan geriye üç y kalır yazıldı. Biri eksi üç, biri artı on. İki işareti farklı olan sayı toplarken büyükten küçüğü çıkartırsın. Ondan üçü çıkarttım yedi. Büyüğün işaretini kullanırsan o da artı yedi olur. üç y artı yedi doğru cevap B seçeneğidir. on beş numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrencilerim. Bakın burada hani altıncı sınıfta bir konu öğrenmiştin. Çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. altıyı burada parantezin içerisindeki her bir elemana dağıtman gerekiyor. Yani altıyı sadece dört m ile çarpma olur mu? altı kere dört m, altı kere dört yirmi dört, yanına da m harfini getirirsen yirmi dört m olur. altıyı burada daha sonra beş ile de artı beş ile de çarpman gerekiyor. Bak çarpmazsan yirmi dört m artı beş seni gel beni işaretle diye bekliyor. Aman ha dikkat edelim. altı ile beşi çarpıp otuz diyeceksin. Cevabı da A seçeneği bulacaksın. on altı numaralı sorumuz aşağıdaki örüntüye göre B'den A'yı çıkartırsam kaç kalır diyor. yedi, on dört, yirmi bir sana bir ritmik saymayı hatırlatmadı mı? yedişer yedişer ritmik sayma değil mi bu? yedi, on dört, yirmi bir sırada yirmi sekiz. yedi daha otuz beş. otuz beşe yedi daha eklersem kırk iki olur. Birisi kırk iki, birisi yirmi sekiz. Benden bu ikisinin farkını al diyor bana. Doğru cevabım B seçeneğidir. on yedi numaralı sorumuz yedi x eksi beş eşittir otuz denklemini sağlayan x değerini bulunuz diyor bize. Şöyle yapalım sevgili öğrenciler. yedi x'i burada bir sayı gibi düşünür müsün? Sayımız burada yedi x. Yani sen bu sayıdan beşi çıkartınca otuz kalıyormuş. otuz beşten beşi çıkartırsam otuz kalır. Bak şöyle de yapabilirsin. Eksi beşi karşı tarafa artı beş diye atarsın. otuz da burada var. Bu ikisinin toplamı otuz beş eder. Yani her türlü yedi x'in otuz beş ettiğini buluyorum. X'i bulacağım. X'i yalnız bırakmam gerekiyor. yediye bölerek yanındaki katsayıyı e, sadeleştirebilirim. yediler birbirini götürdü. Sadece x kaldı. X eşittir otuz beş bölü yedi. E, otuz beş bölü yedi de zaten beş eder.
on sekiz numaralı sorumuz, aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi yazınız. Bütün kesirler ister negatif ister pozitif olsun bir rasyonel sayıdır, kesinlikle doğru. sıfır bir tam sayıdır ama negatif değildir. Ne negatiftir ne pozitiftir. Maalesef negatif diyorsa yanlış demiş olur. on dokuz numaralı sorumuz, aşağıdaki benzer terimleri eşleştiriniz diyor bize. Eşleştirelim. Şimdi çocuklar, A sayısı burada cebirsel ifade, önünde de kat sayısı var iki kat diye, değil mi? iki A diye. Sen buradaki gel ikiyi, altıyı, sekizi, eksiler falan filan hepsini sil. on ikiyi sil, dokuzu sil, yediyi sil, dördü sil. Geriye bak A, B, X, C kaldı. Burada da X, B, A, C kaldı. Hangisi benzerdir? Bak B'ler burada benzer. Eşleştirdim. A'lar burada benzer terim, eşleştirdim. X'ler burada benzer terim. Aynısı kalıyor katsayısını çıkartınca. X, X kalıyor. C'ler de burada yine benzer terim. Onu da bu şekilde eşleştirerek sonuçlandırabilirsin soruyu. yirmi numaralı sorumuz, yukarıdaki terazinin dengede olması için X kaç kilogram olmalıdır diyor. Sol tarafında ağırlıkların toplamı, bu ikisi on üç, on bir daha yirmi dört etmez mi? Ee, burada da yedi artı X yok mu? Bunlar dengede. Dengede durması onun eşit olduğu anlamına gelir. Yani ben burada yedi artı X'in yirmi dörde eşit olduğunu görüyorum. Artı yediyi karşı tarafa eksi yedi şeklinde atabilirsin. yirmi dörtten yedi çıkartıp on yedi buldum. Doğru cevabım C seçeneğidir. Joker soruyu da gösterelim. Nazlıcan kumbarasına ilk gün on lira atıyor. Bundan sonraki her gün kumbarasına üç lira atan Nazlıcan'ın kırk gün sonra kaç lira parası olur diyor bize. Şimdi çocuklar birinci gün kumbarasına on lira attı. Bundan sonraki her gün üç lira atıyormuş kumbarasına. Mesela birinci gün üç lira olur, ikinci gün altı lira olur, işte dokuz lira olur, on iki lira olur. Hep üçün katları değil mi? Ben buraya üç N derim, üç K derim, üç X derim, fark etmez, sana kalmış. üç N'i tercih ettim ben. Ve sonunda da parası kaç lira olacakmış? kırk lira olacakmış sevgili öğrenciler. on lirayı karşı tarafa eksi olarak attın. üç N eşittir kırktan onu çıkarttım otuz lira. N'i bulmak için eşitliğin her tarafını üçe bölüyorsun. üçler birbirini götürdü. N eşittir otuz bölü üçten onu bu şekilde bulabilirsin, hesaplayabilirsin. Doğru cevabım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldın. Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaş onu. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu, konu anlatım, soru çözüm, ders videoları ekliyorum, yazılı videoları ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün sınava giren öğrencilere başarılar diliyorum.